İnanmıyorum.
Selim muhteşemsin, olağanüstüsün, bir tanesin. Dün gece babama ikimizi anlattım. Dedim ki Selim'le muhteşem bir ikili oluşturduk. Bir matbaa yapalım. Türkiye'nin en çok okunan gazetesini çıkaralım. Sadece Selim ve ben.
Tamam da Tuğçe dur. Alt tarafı birkaç yazı yazdık. Daha amatör sayılırız.
Ay senin bu amatör ruhun yok mu? Beni nasıl cezbediyor bir bilsen.
Aa, ne haber Ayşegül? Selim. Kimden saklanıyorsun bakayım burada? Aa. Ay. Canım sen saklan, biz sonra görüşürüz.
Ay yazık, kızın haline bak. E kıskançlık kötü bir şey tabii. Sevdiği çocuğu kendisinden daha güzel, daha çekici, daha zengin bir kızın kollarında görmek korkunç bir duygu olmalı. Ama neyse ki ben hayatım boyunca böyle bir duygu yaşamayacağım. <laughs> Selim? Selim geri dön. Selim geri dön diyorum. Ya of ya, ben sana matbaa alacağım diyorum. Ya of, ben ona matbaa alacağım diyorum. O kalkıp bir senelik harçlığıyla bir daktilo bile alamayacak kızın peşinden gidiyor. Ya bir şey söylesenize, manyak bu çocuk. Kime diyorum? Ya manyak ya. <laughs>
Ayşegül. Ayşegül dur bekle. Ayşegül dur diyorum.
Durmuyor işte. Bırak kardeşim kızın peşini.
Sana ne?
Bak, seni bir daha Ayşegül Hanım'ın peşinde görmeyeyim, tamam?
Sana ne Toygar, karışma işime.
Karışırsam ne olur?
İşte bu olur.
Ha. Bak. Sakın bir daha bana dokunma, tamam?
Bana bak, asıl sen bir daha bana dokunma.
Abi devreye girelim mi?
Basket attıktan sonra hızlıca geriye dönerken... Hop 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 hop, ne oluyor? Alo! Ne oluyor? Ne oluyor Çebir?
Ne var?
Selim'e dokunan karşısında bizi bulur.
Bitirelim şu işi ha?
Bence de bitirelim.
Hadi ne yapacaksan görelim bakalım.
Allah Allah. Boş ver.
Yavrum ne oluyor, ne yapıyorsunuz?
Hocam siz hiç karışmayın, arada kaynarsınız maazallah. Yumruklar konuşacak burada.
Yavrum ne yumruğu, ne yapıyorsunuz? Burası okul evladım, okul. Yapmayın bakın, ikiniz de kulağını çekerim. Hatta altınızı birden çekerim.
Hocam, iki elinizle altımızın kulağını nasıl çekeceksiniz ben onu anlamadım.
Şöyle çekeceğim canım. Beyler buyurun.
Ha. Anladım.
Müdür bey en heyecanlı yerindeydik. Tam Caner. Şşt. O şey tam disiplin yönetmeninin değişen maddeni tartışıyorduk ki tam orada çağırdınız.
İşte canım böyle çekerim altınızı kulağını. İki ben, iki koçum, iki ülke hocam. Bu kadar. Ayrılın bakayım. Yürü.
Böyle aksiyon filmlerinde karşı karşıya gelirler, birbirlerine silah doğrulturlar ya. Sonra çıt çıkmaz.
Tam bu sırada gerizekalı biri gelir, abuk bir ses çıkarır, ortalık birbirine girer.
Aa, evet.
Nasıl yani?
Selim! Selim!
Oh!
Al bu yazıyı başına çal Selim.
Ne yapıyorsun sen ya? Evladım ne yapıyorsun? Ayrılın! Ayrılın! Selim! Selim dur! Murat çabuk ayrılın! Murat! Çekil şuradan! Toygar Efendi! Toygar Efendi! Evladım ne yapıyorsunuz? Ayrılın dedim size! Sporcu adam kavga eder mi ya? Sporcu adam kavga eder mi?
Ya Selim!
Ne bu haliniz? Çekil şuradan! Çekil bakayım!
Oh olsun size. Oh olsun yavrum. Bundan sonra okul içinde birbirinize dokunduğunuzu görürsem yakarım mezuniyetinizi. Yakarım. Var mı sorusu olan?
Müdür bey.
Sor.
Peki ben de buna dahil miyim?
Sen dahil değilsin Ruki'ciğim. Sen iş kazasısın. Ne işin var senin altı tane ızmantutun arasında, niye dalıyorsun? Hadi çıkın dışarı. Çıkın. Ruki sen kal. İçme. İçme.
Niye müdür bey?
Daha program bitmedi ki.
Aa!
En iyi oynatmıyor ki şimdi bu. Üf.
Daha da ilginci. Klimayı çalıştırıyor. Aa!
Tamam canım. Koçum hiçbir şeyi görmedin, duymadın.
Tabii ki müdür bey.
Pişt, koç. Neydi?
Bilmem. Ben görmedim.
Bravo koçum. Heh, Allah.
Ya hala çıkmadılar müdür Dilaver'in odasından. Ay acaba müdür Dilaver ceza olarak boya badana mı yaptırıyor ha?
Bilmiyorum ki.
Sana bir soru. Badanaya ne eklersen ne olur?
Ne?
Badanaya ne eklersen ne olur?
Ya Ceren, ben sorduğun sorudan hiçbir şey anlamadım.
Ya çok kolay. Badanaya N harfini eklersen ne olur? Ha? Badanaya N harfini ekledim. Bandana oldu. <laughs> Ay ben çok komiyim ya. <laughs> Aa Selim geliyor.
Ayşegül, biraz konuşabilir miyiz?
Ee, olur.
Ayşegül niye benden kaçıyorsun?
Kim? Ben mi kaçıyorum? Yo, kaçmıyorum Selim. Sana öyle gelmiş.
Ayşegül telefonlarıma bile cevap vermedin.
Ee, ne? Telefon mu? Sen bana telefon mu ettin?
On kere aradım Ayşegül.
yirmi sekiz kere aradın.
Ayşegül, sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii sor. Ne istersen sorabilirsin.
Hani dün kapıda söylediğin şey var ya, hatırladın mı?
Onu sorma, onu sorma.
Ya soracağım Ayşegül, sormak zorundayım. Hani dün kapının önünde söylediğin şey var ya bana. Onu arkadaş olarak mı söyledin?
Nasıl?
Yani arkadaş olarak mı? Yoksa başka türlü mü?
Ayşegül işte hayatın en önemli anı. Selim'e onu arkadaş olarak mı sevdiğini yoksa başka türlü mü sevdiğini söyleme vakti geldi.
Cevap bekliyorum Ayşegül.
Şimdi topla cesaretini. Bu fırsat bir daha ele geçmez.
Cevabını bekliyorum Ayşegül. Evet. Hı?
Arkadaş olarak. Ne? İnanmıyorum sana Ayşegül.
Neyse canım, ben de öyle tahmin etmiştim zaten. Oldu. O zaman sorun yok. Ben de seni seviyorum. Aynı şekilde.
İnanmıyorum. Ne yaptım ben ya? Of!
Ay. Ay ne güzel elbiseler var burada ya Ayşegül, değil mi? Hii. Ay şunun güzelliğine bak.
He? Aa.
Ay hem de bordo. Cenk'in en sevdiği renk. Keşke alabilsem.
E alsana, ne duruyorsun?
Fiyatını görmedin galiba. yüz kırk dokuz Y T L. Benim bunu alabilmem için üç ay yiyip içmeden para biriktirmem lazım. Oysa bunu alsam. Cuma günkü partide giysem. Cenk beni bununla görüp yine o gün aşık olduğu gibi aşık olsa. Ama heyhat. Aramıza bir kez daha para girdi.
Oh! Ne güzel sıcacık. Ayşegül çakmasa bari en sevdiği kazağının üstüne yattığını. Bu ne ya? Allah Allah.
Ya bence yüzde elli indirim varken bu elbiseyi kaçırmamak lazım. Hı?
Yüzde elli indirim mi?
Hı?
Hani?
Bak.
Aa, Ayşegül ben niye görmedim bunu? Ay ben bunu hemen alıyorum o zaman.
<laughs> Bence de.
Koş bana soyunma kabini bul çabuk.
Tamam.
Ay inanmıyorum.
Ya Duman, kırmızı kazağımı gördün mü?
Kırmızı kazağını mı?
Hmm.
Bilmem.
Aa, buradaymış. Ne oldu buna?
Vallahi ben yapmadım.
Uydurma. Peki kim yaptı?
Ben.
Can, sen mi yaptın?
Kader bizi yine karşı karşıya getirdi Ayşegül. Yoksa bu bir işaret mi?
Ya Can, benden intikam mı alıyorsun sen?
Yo, işimi yapıyorum. Senden ayrıldıktan sonra kariyer değişikliği yapmaya karar verdim. Eşitleyici oldum.
Neci oldun neci?
Eşitleyici.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.